Easy Game'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sana Minceraft pe Sky Wars oynayacağız. Hemen şunu kapatıp devam edelim. Arkadaşlar hemen girelim. Başladı. Arkadaşlar e, ben kanalımdan bahsetmek istiyorum hemen. Şey arkadaşlar, ben kanalı aslında önceden kanalım vardı. O kanalda e, adı Bagon Gaming hala duruyor. Ama o kanal şu anda e, ortağımın, yani benim ortağımın üç kişilik kanalda ayrılmak zorunda kaldık. Zaten bazı şeyler var, onları ileride anlatırım. İşte e, ayrılmak zorunda kaldık. Zaten ortaklarımdan biri ikizim benim. Diğeri de heh, şu indik. Diğeri de sınıf arkadaşım. Evet arkadaşlar. E, ayrıldık. Ben bu kendime bu kanalı kurdum. Daha da yeni kurdum ben kanalı. E, ikizim de yeni bir kanal kurdu. O kanalın adı Crazy Gamer. Ee, işte bak şunu takalım arkadaşlar. İşte arkadaşlar yeni bir kanal kurdu da kendine. Şu an herkesin, hepimizin bir kanalı var. Onlara da abone olmayı unutmayın. Evet. Diyelim. İnşallah güzel bir şey çıkar. Evet, güzel çıktı. Evet arkadaşlar. Hemen geçelim ortaya gidelim hemen. Bir şey görünmüyor. Neyse arkadaşlar. Ee, işte öyle. Ben bu kanalı açtım kendime. Evet arkadaşlar, hemen geçelim ortaya. Arkadaşlar e, ben gündeki e, video çekeceğim. Mesela iki kere Sky Wars çekeceğim. İki kere Hunger Games. İki kere Spleef yani kürek savaşları. İki kere Survival Games. İki kere online yani multiplayer Survival Games. Ne oldu yine? Arada böyle donuyor arkadaşlar ama. Evet arkadaşlar, ne oldu acaba? Pardon arkadaşlar. Evet. Şöyle. Şunları da koyalım. Arkadaşlar e, siz oyun önerin. Ben de oyunları oyn o önerdiğiniz oyunları oynayayım. Evet arkadaşlar. Altın pantolon çıktı.
Elma. Şunu alalım. İnşallah demir pantolon çıkmıyor. Yok. Yanlış, şurada zincir şey vardı. Arkadaşlar gördüm, orada bir kaçıyor. Gel buraya. Kaçtı. Arkadaşlar gitti o, kaçtı, boş ver onu. Sen elinde sonunda gelecek. Evet arkadaşlar, orada gördüğünüze göre. Benim diyor gitmiyor, orada bekliyordu, ben hemen alayım beş dakikada. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu Ezo galiba. Aldım arkadaşlar, evet. Şöyle bir kendine gelsin. Geldi. Evet, biz bir el daha oynayalım. Evet geldi. beş dakika kalmış. Başlasın. Tamam. Şurada. Oraya bir kişi geldi. Yok. Aşağı düştüm zannettim. Şunları alalım. Bir de şurayı da alalım. Bir tane daha alalım. Karşıya geçmek için lazım olur. Arkadaşlar o aşağıda bir tane bir yer daha var. Oraya hiç gitmek istemiyorum çünkü oraya çok fazla bir şey çıkmıyor. Şöyle şu aşağıdaki yana gidelim. Kaçırmıyor, ne yapıyor? Hemen üzerine atlayacağım onu. Arkadaşlar burada intromu beğendiyseniz yoruma yazın.
Bunu da aşağı atlayabilirim. Nerede o? Gel buraya gel. Oo, hack mi orada? Nereye gitti? Evet, aşağı attım arkadaşlar onu. Şuradan şeyine bakayım. Şunu alayım. Zaten varmış bizde. Evet arkadaşlar. Orada zaten ölmüş. Şuradakine de bakalım. Az önce galiba bunu alıyordu. Bir şey yok. Arkadaşlar dediğim işte o aradaki yer dediğim burası. Işık o çok karanlık oluyor arkadaşlar. Oo, güzel şeyler varmış burada. Yalnız onu aldık da. Bak da olmaz. Arkadaşlar görünmüyor. Videoda görünmüyorsa kusura bakmayın. Arkadaşlar ben e, konuşmayı konuşmayı aslında çok seviyorum arkadaşlar ben. Ama videolarda konuşacak bir şey bulamıyorum. Konuşmam, konuşmuyorum o yüzden çok fazla. Eğer konuşmamı istiyorsanız konuşurum yani. Yorumda belirtin. Kim kaldı? Şurada galiba kalmış. Kim kalmış acaba? Buradan da görünmüyor ki. Arkadaşlar bir de orada biri var. Evet, orada kalmış. Ortaya gelmiyor. Yok, o da uçuyor arkadaşlar. Arkadaşlar şunu yapalım. Eğer video uzarsa çok. Bakın ne oldu? Arkadaşlar nasıl düştüm anlamadım ben. Arkadaşlar attı galiba oradan. Arkadaşlar bir dakika. Herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyorum.